Da kendileri konuşmalarını İngilizce olarak yapabilirler. Bu Afrika ülkeleri hani Fransızca sömürüsünden dolayı Fransızcayı biliyorlar ama eğitimlerinde İngilizceyi de iyi biliyorlar. Çünkü Fransızca, İngilizce, Almanca, İtalyanca, İspanyolca bunların hepsi Latin kökenli.
Hı hı.
İnanın birini öğrenince diğerini öğrenmek çok kolay.
Birini öğrenince diğerini öğrenmek kolay.
İngilizce'de mesela one yazılıyor, one diye okuyoruz. İtalyanca'da bu uno yazılıyor. Fiat Uno'dan aklınıza gelsin.
Evet.
Mesela bir demek hepsi bunların. Un, deux, trois Fransızca'da da bu böyle. Eins, zwei, drei diye geçiyor. Hepsinin şeyi yazılışları bile birbirine çok benziyor. Aslında yani birini bilen bir ülkelerde böyle 6'şer aylık konaklama imkanı olsa diğerlerini bile çok kolay öğrenebilecek durumdalar.
Doktor Bey şey olmaz mı acaba? Affedersiniz, sözünüzü kesmiş olmayayım. Sizin derneğinizin böyle bir kurs potansiyeli arkadaşlara bunları mesela ya İtalyancayı yahut da bir taneyi ya Arapçayı ya İngilizceyi hani
İngilizce konusunda bizim geçen yıl bir kurs şeyimiz oldu.
gibi.
İsteyen arkadaşlardan. Ama dediğim gibi yine yani bu noktada toplumumuzun biraz çekingenliği var. Ben yapamam, edemem düşüncesi var.
Evet.
Kırkından sonra saz çalmak diyen var, şey var. Katılan sayısı çok az oldu.
Evet.
Az mı oldu?
Evet.
Şimdi dil konusunda değil de ben özellikle hani bu dış ticaret anlamında hani bir kültür oluşması ya da hani o ticareti bilmek anlamında hani birçok prosedürü var. Mesela gümrük kısımları var, işte teslimat tarafı var, para tahsilleri vesaire. Bu konularda bir seminer ya da eğitim gibi şeyler alıyor musunuz?
Evet.
Destekler mesela özellikle siz de dış ticaret yapıyorsunuz.
Biz bu noktada
Hani bu anlamda
evet. Emrah Bey o noktada çok tecrübeli. Canlı olarak destek oluyor sağ olsun. Hiç gocunmadan etmeden çok yoğun olmasına rağmen danışan arkadaşlarımıza birebir yardımcı oluyor. Ama biz bu noktada 3 tane seminer yaptırdık. Bir liman konusunda limandan çıkışlara kadar neler hazırlık safhası neler oluyorsa bu İstanbul'dan bu noktada Balıkesirli bir abimizi getirttik. Çok ciddi manada bir seminer verdi. Tek tek kademe kademe her takılan noktasında nerede neler takılacaksa tabii ki tabii ki mesela bu limanda bir malın çok fazla beklememesi gerekiyor.
doldurulan formdan yapılan telefon görüşmelerine kadar belki.
Çünkü beklediği her saat her gün ayrı bir ücret.
Tabii.
Ona göre zamanında teslim edilmesi gerekiyor.
O serbest bölgelerin kiraları da çok yüksek değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bu noktada mesela ihracatın genel manada neleri içerdiği, işte FOB teslim, GOP teslim deniyor, işte kapının önünde teslim ediyorsun, door to door deniyor, işte kapıdan kapıya teslim.
Kapıdan.
Bunların hepsini teker teker incelikleriyle Üyelerimize seminer olarak verdik.
İyi olur.
Hani böyle ticaret yapan insanların hem dışarıdan yani ithalat yaparken hem ihracat yaparken en çok çekindikleri nokta gümrük noktasıdır.
Evet.
Hani orada bir takım bağlantılar da bazen gerekebilir.
Her ülkeninki de farklıdır.
Her ülkeninki de farklıdır. Fas için de bizim ülke gibi mi? <laughs> Ticari anlamda gümrük.
Şimdi tabii Afrika ülkelerinde o güldüğünüz manada şey çok geçerli. Ama Kuzey Afrika ülkeleri biraz daha Avrupa'ya yakın, bize yakın.
Hı hı.
O noktada daha ciddi yürüyor işler. Ama biraz daha aşağı indikçe görüntüyle daha kolay geçiyor şeyler.
Yani Balıkesirli iş adamları ihracat konusunda adımlarını atsınlar, kontaklarını kursunlar.
Hı hı.
Yani bu ihracat operasyon dediğiniz yani işin prosedür kısımlarını biz yardımcı seve seve oluruz, sevinerek oluruz.
Evet. Mesela küçük bir şeyimiz, işletmemiz, mesela küçük bir KOBİ'miz diyelim, yapabilir mi bir ihracat? Mesela
Bakın Hasan Baba çarşısında bir arkadaşımız vardı. Bu çocuk elbiseleri satıyordu. Bu arkadaşımız Mozambik'e bir geziye katıldı. Ve orada bir örnek model gördü. Oradaki örnek model, oradaki öğretmenimizin kayınbiraderi askerliğini bitiriyor. Ablasıyla eniştesini ziyarete gidiyor. İşte artık bir ay kadar kaldıktan sonra cebinde de 700 dolar bir parası kalmış. Demiş ki ya ben artık gideyim, uçak parası falan yol parası anca zaten kaldı, şey yapayım. Gideyim Türkiye'de kendime iş güç bakayım. O da demiş ki ya Türkiye'de sen şu anda iş bulamazsın kendi alanında şeyde. Gel demiş sana burada bir iş kuralım. Ya dalga geçme benimle. 700 dolara iş mi kurulur diyor. Hadi çıkalım diyorlar, bir iyi niyetle bir yola çıkıyorlar. Bismillah deyip gidiyorlar bir Hintli'den küçük 7 metrekarelik fast food dükkanı alıyorlar. Tost yapıyor, işte sandviç yapıyor vesaire. 700 dolara <laughs> elindekiyle. Şu anda o arkadaşlar onu gördüler mesela. Oranın en büyük beyaz eşya tüccarı oldu. Kanepesinden, buzdolabından, çamaşır makinesinden vesaire şeyine kadar.
700 dolarlık sermayeyle.
Evet. Şimdi burada onların da yardımlarıyla mesela o Hasan Baba Çarşısı'nda çocuk konfeksiyonu yapan arkadaşımız orayla gıda malzemesi ihracatı yaptı. Devam da ediyor. Yani tutuyor bir bisküvi fabrikasından konteynerin bir kısmını bisküvi dolduruyor. Öbür taraftan makarna dolduruyor. Diğer taraftan farklı bir şeyler. Uzun ömürlü dayanıklı tüketim malzemelerinden oraya ihracat yapıyor.
Hı hı.
Yani bunu yapılamaz değil. Yani biraz uğraşmak gerekiyor. Hiçbir şey uğraşmadan olmuyor. Öğrenme aşaması var, şeyi var ama tabii bu öğrenme aşamasını kolaylaştıracak ve hızlandıracak bir dernek var.
Hı hı. Tabii. Yani hani bir tecrübeyi kendimiz yaşarız ki dünyanın en pahalı işidir bu, değil mi?
Evet, evet,
Ya da yaşanmış tecrübelerden
Evet.
evet,
ders çıkarırız. Hani bu anlamda sizler bu aşamaları geçen Kişiler için birkaç seviye öteye
evet.
Tabii
atlatabiliyorsunuz.
Evet.
20 bin 2-0 3-0 önde başlamak gibi olur.
Kesinlikle. Az önce bir sorunuz daha vardı. Sanayi Ticaret Odası
İşte onu
Evet.
vesaire, evet.
Hı hı.
soracaktım tekrar.
Birlikte hareket edilse diye.
Bilgi paylaşımı
Biz kesinlikle her bir gezimizde kendilerine bilgi veriyoruz.
zaten otomatik üyesiniz orada.
Ve evet, onlardan da katılımlar oluyor. Hatta biz bunu bir aşama daha öteye götürüp bu son Fas gezisinde bürokratlarımızı da götürdük.
Çok güzel.
Mesela Kalkınma Ajansı Başkanımız geldi. Ziraat Tarım İl Müdürümüz geldi. Sağlık Müdürümüz geldi.
Hı hı.
Hatta müftümüz geldi. Oranın Fas'ın mesela çok güzel özelliklerinden bir tanesini söyleyeyim. Dünyanın en büyük 3. camisi, Hasan II Camisi diye.
Hı hı.
Oranın en büyük camisini de ziyaret etmiş olduk böylece. Sayılı camilerden biri, 3. sırada.
Hı hı.
Çünkü onun büyüklüğünü de ona göre yapmışlar. Birinci büyük Mekke'de mescit cami olarak, ikinci büyük Medine'de, bu da büyüklük olarak üçüncü.
Üçüncü.
Yani onlara saygıdan dolayı oraya kadar getirip bırakmışlar.
Daha büyütmemişler.
Evet. Şimdi bu tür bürokratlarımızın da oranın tarım sektörünü, işte sanayi sektörünü, kendi alanlarındaki şeyleri inceleme fırsatları oldu. Orada Kalkınma Ajansı'nda karşılıklı ülkelerin birbirine ticari potansiyellerinde nasıl yardımcı olabileceklerini, karşılıklı bilgi alışverişleri konusunda güzel bir birliktelikler oluşturduk.
Evet, çok güzel gerçekten. Hani hepsi de ufuk açan şeyler. Tabii odaların da işin içine girmesi çok daha ciddi adımlara sebep olur, değil mi?
Çok daha iyi gayet tabii. Neticede bir büyük devletin temsilcisi oluyor onlar.
Evet. Onların bize ithalatları var mı? Hani orada da Türkiye'de iyiye gider diye düşündüğünüz şeyler, girişimleriniz oldu mu?
Evet. Evet. Ben size şöyle kısaca bir özetleyeyim. 2003 yılında Fas'la Türkiye arasında ihracat, ithalat rakamlarımız bizim onlara ihraç ettiğimiz miktar 2003'te 14 milyar dolarken onlardan 8 milyar 800 milyon dolarlık mal ithal ediyormuşuz.
2003'te mi?
2000, evet, 2009'da bu 20 milyar dolarlık ithalat 40 milyar dolarlık ihracat oldu. 2011 yılı itibariyle de bu 25 milyara 45 milyar dolar şeklinde. Yani aslında biz dış ticaret fazlası veriyoruz oraya. Daha çok ihracat yaparak.
Evet, evet,
Oradan daha çok ham madde.
Ha, ne alıyoruz buradan?
evet.
Ham madde alıyoruz. Mesela orada fosfat alıyoruz.
Fosfat biraz kötü.
Deri ham maddesi.